Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Mehmet Deniz, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bugün e, çok önemli ve gerçekten hızla yayılan bir konuyu konuşacağız.
Evet, maalesef.
Obezite, yani fazla kilo. Sevgili seyircilerimiz, fazla kiloyu biz estetik olarak düşünsek de aslında sağlığa çok büyük zararları var, değil mi?
Kesinlikle öyle. Biz de zaten birazcık bu algıyla mücadele etmeye çalışıyoruz. Obezite sadece bir görünüm problemi, yani estetik bir problem değil.
Hı hı.
Bazen hatta bir sağlık görüntüsü bile olduğu algılanabiliyor ya da bir atıyorum zenginlik görüntüsü değil. Tamamen bir hastalık ve şu devirde kronik bir hastalık olduğunu çok iyi biliyoruz.
Kilolu insanlar hangi hastalıklarla mücadele ederler? Yani hangi hastalıklar onlar için kapıdadır?
Evet. Şimdi eğer obez olduğumuz zaman her zaman bizim yaşadığımız problem şu, bütün sistemlerimiz bundan mutlaka etkilenecektir.
Etkilenir. Hı hı.
Şöyle kabaca saymak istersek dolaşım sistemi, yani kalp ve damar sistemimiz bundan tamamen etkilenecek ve ne olacak? Damar sertliği, damar tıkanıklığı, hipertansiyon ve bundan sonraki ileri aşamalarda kalp yetmezliğine kadar devam eden bir süreç olacak.
Hepsi ard arda.
Solunum sistemi için bildiğiniz gibi uyku apnesi bizim açımızdan en önemli problem. Yani uyku esnasında solunumun kısa süreli ya da uzun süreli sık aralıklarla durması hali ve bunun ilerleyen süreçlerinde solunum sıkıntısı ve efor problemleri gibi problemler yaşayacağız. Sindirim sistemimizde bildiğiniz gibi sindirim bozuklukları, emilim bozuklukları, safra kesesinde taş oluşma ihtimalinin artışı, karaciğerde yağlanma gibi birçok problemi kendisi obezite getirmiş oluyor. İskelet sistemimizde bu kadar yük tabii ki taşırken zorlanıyor ve kronik ağrılarımız dizlerimizde, belimizde eklem rahatsızlıkları ve harabiyeti görülüyor. Ve bununla birlikte tabii ki hormon sistemini bozduğu için en başta artık herkesin de bildiği gibi insülin direnci dediğimiz bir duruma neden oluyor. Ve bu da ne yapıyor? Bize diyabeti getiriyor. Diyabet de bildiğiniz gibi çok tehlikeli bir hastalık.
Hı hı.
Bunun yanında kadınlarda biliyorsunuz infertilite dediğimiz kısırlık problemleri, cinsel istekte azalma gibi birçok aslında hatta gizli de kalan problemleri taşıyor. Kıllanma artışı gibi erkeklerde de hakeza benzer problemleri.
Oo. Ne kadar büyük hastalıklarla mücadele ediyoruz kiloluysak eğer.
Aynen. Sonuç kiloluysak eğer bütün bunlar kapımızda oluyor ve bir kısmını ya da tamamını yaşamış oluyoruz. Bunlardan kurtulmanın yolu da tabii ki obeziteyi tedavi etmek.
Hı hı.
Bölüm bölüm çıkan sorunlarla uğraşmaktansa ana bütünü tedavi etmek her zaman daha mantıklı.
Şimdi tıp da o kadar ilerledi ki e, sevgili seyircilerimiz, biliyorum kilo verme konusu açıldığında artık hepimizin canı burnuna geldi. Yani defa defa denedim, hiçbir şekilde olmuyor ama tıp çok ilerlediği için artık kilo vermek çok daha kolay bir hale geldi.
Evet.
Şimdi yutulabilir mide balonu diye bir şey var.
Evet.
Kilonuzun hızla vermesine yardımcı oluyor.
Evet.
Nedir bu yutulabilir mide balonu?
Tam da sizin dediğiniz gibi bir yardımcı bir yöntem bizim tedavide kullandığımız yöntemler arasında. Yutulabilir mide balonu adı da üstünde olduğu üzere bir kapsülü hastamızın yutması aracılığıyla midesine yerleştirdiğimiz ve daha sonra bunu görüntüleme yöntemleriyle teyit edip O balonun belli bir hacimde, ki bu beş yüz elli cc bir hacim oluşturuyor.
Hı.
Bu hacme getirerek midede bir fazlalık, dolma hissi yaratarak hastanın yeme isteğini azaltmaya yönelik bir yöntem. Bu yöntemin bizim açımızdan da son dönemce hastalarımızın açısından da tercih edilme nedeni de yapılma kolaylığı. Yani işte herhangi bir endoskopi gerektirmeksizin, daha sonra bir anestezi gerektirmeksizin, dolayısıyla rahatlıkla yapılabildiği için ve bir program dahilinde bunu yürütebildiğimiz için biz de tercih ediyoruz. Hastalarımız da bundan gayet memnun gibi duruyor takip ettiğimiz hastalarımız.
Peki hocam, mutlaka size gelen hastalarınız soruyorlardır.
Evet.
Hocam yutul-, yutulabilir mide balonuyla en az kaç kilo verebilirim?
Burada şöyle bir denklem var aslında. Yutulabilir mide balonunu kime uygulamamız gerektiği bence çok önemli ki sonuç alabilelim diye. Çünkü hani biz herkesin artık bildiği üzere obeziteyi sınıflandırıyoruz. Vücut kitle indeksi dediğimiz bir sistem var.
Hı hı.
Fazla kilolu grupta ve birinci derece obez grupta kilo fazlalığımız, kabaca söylüyorum yani herkes için geçerli değildir ama on beş yirmi kilogram kadar bir fazla kilomuz var ise bu kiloyu e, yutulabilir mide balonu ayda ortalama dört beş kilo verdiğimizi düşünürsek dört altı ay etki süresi olduğu için rahatlıkla yardımcı olacak.
Hı hı.
Yani amaç o fazla kilodan kurtulup normal vücut kitle indeksi değerimize ulaşmak olacak.
Peki nasıl uygulanan bir sistem yutulabilir mide balonu? Ne yapıyoruz? Ameliyathane ortamında mı?
Evet.
Ee, ka-, kaç gün sürüyor?
Evet, öncesinde
Mi-, midemizde ne kadar kalıyor? Ay, çok soru var, soracağım.
hastalarımız bize başvuruyor tabii ki ve bu başvuru sürecinde biz onlarla bir ön görüşme yapıyoruz. Bu ön görüşme herkes için yaşı tabii ki de önemli çünkü ileri yaşlarda bazı durumlar, birazdan belki bahsederiz, bizim yutulabilir mide balonu yapmamıza engel olabilir.
Kadın erkek herkes için yapılabiliyor. Yaş önemli mi burada?
Değilse özellikle şu yaştan sonra dediğimiz bir durum yok.
Hı.
Çünkü yaş aralığı artık biliyorsunuz ileri yaş dediğimiz yaşlar altmış yetmiş yaşın daha ötesine geçti, şükürler olsun diyelim.
altmış yaş genç artık.
Artık genç yaş, evet. O yüzden hani direkt bir yaş sınırlamasındansa hastamızın performansı ve buna uygunluğu bizim açımızdan çok önemli.
Hı hı.
Bu ön görüşmede kendisiyle genel durumunu, şikayetlerini, obezitesinin kendisine yarattığı sorunları, yeme alışkanlıklarını gibi pek çok soruyu kendisine iletiyoruz. Aldığımız yanıtlar ve tabii ki bir program olduğu için ve etki süresi dört altı ay süreceği için buna uyum sağlayıp sağlamayacağını gözlemledikten sonra işlemi başlatmış oluyoruz. Orada da öncesinde bir hazırlık sürecimiz var. Yani bazı ilaçlarla midesini korumamız gerekiyor. İşte bulantısını gidermemiz gerekiyor gibi ön hazırlığımızı yaptıktan sonra hastamızı işlem için davet ediyoruz. Davet ettiğimiz zaman herhangi bir ameliyathane ortamı tabii ki de gerekmiyor. Sadece bir radyoloji yöntemi, bize X-ray dediğimiz röntgen, basit röntgen tetkiki yeterli oluyor. O bölümde, radyoloji bölümünde bu işlemi gayet rahatlıkla yapıyoruz. Hastamız bir su ile bu kapsül dediğimiz balonu yutuyor.
Ve biz bunu röntgen filmiyle midede olduğunu teyit ettikten sonra şişirme işlemini yapıyoruz ve balon aynen öyle.
O kapsülü görmüştüm, şöyle küçücük.
Çok minik bir.
Sanki böyle bir hani böyle şey vardır ya, ağrı kesiciler, böyle büyük olan ağrı kesiciler.
Onların bir tık büyüğü <laughs> diyebiliriz.
Onlar kadar değil mi?
Yani hani bir tık daha büyüğü, aynen bir tık daha büyüğü diyebiliriz.
He, bana onun gibi geldi, o kadarcık geldi.
Ama hastalarımız gene, evet, kadın hastalarımız çok daha başarılı yine her zamanki gibi çok rahatlıkla tolere edip yutuyorlar.
Suyla yutuyorlar değil mi?
Yutamaz iseler de biz zaten kendilerine yardımcı olup destekleyip bir şekilde yutmalarını sağlamış oluyoruz.
Hocam biz kadınlara güzellik deyin, estetik deyin. <laughs> Hemen kilo vereceksin deyin. <laughs> Yani.
Aynen, her şeyde gerçekten bu konularda çok başarılılar, her konuda olduğu gibi.
Peki onu e, hiç abartmıyorum, şöyle bir şey. Keşke getirseydiniz de gösterseydik hocam.
Aynen, o kadar, aynen.
Şu kadar bir şey.
Evet.
E, bir su yardımıyla yutuyoruz.
Su ile tabii, bol su ile yutuyoruz. Biz onun tabii ki üzerinde seviyeleri var. Bir kablo diyelim, onun kapsülün devamında gelen. Oradan hastamızı takip ediyoruz. Biz onu yönlendiriyoruz ve belli bir yere geldikten sonra hastanın boyuna göre değişecek tabii bu.
Hı hı.
Sonrasında işlemi durdurmuş oluyoruz ve hemen bir röntgeni alıyoruz.
Evet.
Röntgende kapsülümüzü zaten görüyoruz. Tam da gösterdiğiniz boyutta. Bakıyoruz ki midede istediğimiz yerde duruyor. Bu sefer kendi özel serumuyla şişirme işlemini yapıyoruz.
O kapsül şöyle bir hal alıyor değil mi? Şu kadar bir top gibi şöyle.
Evet, avucumuzun içine sığacak kadar bir hale dönüşmüş oluyor ve hastamız artık bu işlemi tamamlamış oluyor. Tabii bu şişmiş halinde de bir beş altı dakika sürüyor dediğim bu şişirme bölümü. Sonrasında bir röntgen filmiyle zaten o balonu, tam da o balon görüntüsünü midemizde yine görüyoruz. İşlemimiz tamamlanmış oluyor. Kendisiyle beraber gelen işte bir dedim ya program bu, bir tartısı var hastamızı takip edebilir diye güzel bir sistem. Biz de bunu kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu sistemde de hastamızı her tartıya çıktığında biz de kendi sistemimiz üzerinden gayet rahatlıkla izlemiş oluyoruz. Tabii ki bunlar yardımcı yöntem olduğu için tekrar hatırlatmış olalım ilgilenenler için. Bunlar için mutlaka ekibin hastamızı, işlem yapılan kişiyi mutlaka çok iyi takip ediyor olması lazım. Yani balonu yuttuk, işlem bitmiyor. Diyetisyenimiz yakından takip ediyor, koordinatörümüz, yani ekibimiz hastamızı yakından takip ederek balonun etki süresi olan dört altı aylık süreyi en iyi şekilde, en verimli şekilde kullanmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Peki biz o kapsülü yuttuktan sonra siz o balonu midede şişiriyorsunuz.
Evet.
Ama biz o sırada hasta olarak, e, hasta derken işte bir danışanınız olarak şeyiz, e, görebiliyoruz açık yani, şey narkozlu değiliz değil mi?
Hı hı. Tabii. Değiliz, evet.
Acı ağrısız oluyor mu o balonu şişirdiğinizde?
İlk başta şöyle oluyor. Şimdi bu sonuçta bu kapsülün ucunda dedim ya bir kablo var ve onun aracılığıyla bu sıvı o kapsüle iletilip şişme haline geliş, dönüşüyor. Şişme hali gelişmiş oluyor. Biz ilk başta adeta soğuk su içiyormuş gibi bir his yaşıyoruz.
Toplam süre dedim ya beş altı dakika kadar, ilk birkaç dakikası böyle soğuk su içiyormuş gibi bir his. O kapsülden balon açılmaya başladıkça da balonun artık midemizde olduğunu hissetmeye başlıyoruz.
Dolayısıyla biz o balon midemizdeyken yemek yeme isteğimiz mi azalıyor?
Farkındalığı gelişiyor.
Ne oluyor?
Aynen öyle. Çünkü midenin üst kısmında bu bir yer ettiği için ki ciddi bir hacim, yani beş yüz elli cc hacimden bahsediyoruz. Dolayısıyla yeme isteğimiz bu alana yapılan midenin orada bir bas, balonun orada basınç yaratması nedeniyle mideye tabii ki yeme isteğimizde ciddi anlamda azalma görülüyor.
Peki bugün o balonu midemize yaptırdıktan kaç gün sonra zayıflamaya başlıyoruz?
Hemen başlayacağız çünkü sıvı bir diyetimiz var bu geçiş sürecinde. Zaten kalori alımımız birden azalmış olacak. Yeme isteğimiz de azaldığı için ilk haftadan itibaren hastalarımız hemen böyle büyük... İlk üç gün şöyle oluyor açıkçası. İlk üç gün tabii biraz bulantılı oluyor. Midede sonuçta yer eden bir şey bu. Bak, kramplar oluyor. Orada biraz böyle bazen bize de diyorlar bu işi keşke yapmasam dedim. Sonra birinci haftada ilk tartıyla beraber, çünkü balona da artık adaptasyon gelişiyor ve bir mutluluk, evet, mutluluk hormonları salgılanmaya başlıyor.
Kilolar gidince
Çünkü dört kilo verdim, beş kilo verdim, yedi kilo verdim. Genellikle böyle oluyor. Ve o sürece sıkı sıkı tutunanlar ki biz o yüzden ekipçe çalışıp bunları takip etmeye çalışıyoruz. Bu dört altı aylık süreyi çok iyi kullanıp istedikleri B M I'ye geliyorlar. Şu dönemde de hastalarımız gerçekten ta, çok yakından tercih ediyorlar bunu. Çünkü önümüz <laughs> yaz.
yaz geldi. <laughs> Ama tabii biz bunun başından beri söylüyoruz. Estetik açıdan değil, sağlık açısından konuşuyoruz. Çünkü fazla kilonuz saydınız birçok hastalığın habercisi.
Aynen öyle.
Bu peki kilo vermeye yardımcı olan bu anlattığınız yutulabilir mide balonuyla kilomuz gittikçe hastalıklarımız da iyileşme yönünde bize haber veriyor mu?
Hiç masum şeylerden bahsetmiyoruz. Kesinlikle, kesinlikle.
Böyle elinizde hastalarınızdan aldığınız veriler var mı?
Kesinlikle. Bütün sistemler, biraz önce saydığımız, tekrar de, e, aktarmayayım ama bütün sistemler hemen düzelmeye gidiyor. Atıyorum bir kronik bel ağrımız varsa kilonuzu kaybediyorsunuz. Doğal olarak, doğal olarak burada azalma ihtiyacı ve ağrı kesiciden bağımlılığınız gitmiş oluyor. Atıyorum insülin direnciniz varsa ki bu zaten yeme bozukluğu yapar bizzat kendisi. İnsülin direnciniz kırılıyor ve zaten yeme isteğiniz atılıyor. Ya atıyorum hipertansiyonunuz var, dolaşımla ilgili problemleriniz var.
Evet.
Bunlarda toparlanma oluyor. Karaciğerde yağlanmanız var. Ultrasonla kontrol ettiğimiz zaman o yağlanmanın gerilediğini görüyoruz. Yani bütün sistemler, yani diyorum ya hani bir obeziteyle mücadele ederken bazen meslektaşlarımızla da gördüğümüz durum bu oluyor.
Ay ne güzel, birçok hastalık.
Örneğin sadece diyabetle uğraşır ve tedavi etmeye çalışırsan eğer obezite orada duruyorsa bu başarılı olmayacak.
Peki cerrahi ne zaman düşünülmeli hocam?
Cerrahi içinde cerrahi de bir yöntem.
Cerrahi de bir yöntem çünkü. Bu anlattığımız yutulabilir mide balonu cerrahi değil ama.
Cerrahi dışı yardımcı yöntem dediğimiz grupta, cerrahi yöntem dediğimiz grup asıl bizim çokça yoğunca çalıştığımız alan zaten.
Cerrahi için şunu arıyoruz. Vücut kitle indeksi bizim için yine ilk kriter. Yani otuz beş ve üzeri hastalarda artık otuz beşe kadar böyle yardımcı yöntemler, örneğin yutulabilir balon gibi otuz beşin üzerindeyse de artık obezite cerrahisi devreye giriyor. Çünkü bütün saydığımız bu hastalıklar daha da şiddetli hastanın başında olmuş oluyor.
Tabii.
Buradaki ön şartımız şu, tabii ki kendi iradesiyle kilo vermeye çalışmasını, bir diyetisyenle çalışmış mı, bir endokrinologla görüşüp değerlendirmiş mi, bunları ön şart olarak arıyoruz. Eğer yapmadıysa biz zaten yönlendirip takip ediyoruz. Başarılı olunamıyor ise ki oranı çok düşük, yüzde üçün altında, o zaman obezite cerrahisi devreye giriyor ve gerçekten de hastaya yeni bir hayat açıyor.
Ve e, yutulabilir mide balonuyla hasta çok kısa sürede ideal kilosuna kavuşuyor.
Evet.
Peki ideal kiloma kavuştuktan sonra midemdeki balon ne oluyor hocam?
Midemizdeki balonun bir kapsül yapısı var ve bu da poliüretan dediğimiz maddeden yapılan bir kapsül yapısı. Dolayısıyla midemizde bildiğiniz üzere asidik bir ortam. Mide asidimiz olduğu için bunun zaten dayanma süresi bu kadar işte.
Hı hı.
Dolayısıyla kendisi eriyor ve doğal yollardan atılıyor. Yani hiç kimsenin haberi bile bu durumdan olmuyor.
Kişi de anlamıyor onun.
Anlamıyor tabii canım, anlama şansı yok.
Peki kaç kere denenebilir böyle bir şey?
Yutulabilir balonu birkaç seans arka arkaya yaptığımız hastalarımız var. Bunu deneyebiliriz. O da ara gruba giren, vücut kitle endeksi, obezite cerrahisini bize düşündürmeyen, ilk seanstan sonra artık normal B M I'lara ramak kalan hastalarda bunu düşünebiliriz tabii ki.
Yutulabilir mide balonuyla ideal kilomuza nasıl kavuşacağımızı ve gerçekten ideal kilonuza kavuşup hastalıklardan nasıl kurtulabileceğinizi operatör doktor Mehmet Deniz anlattı. Ee, yaş olarak e,
Şimdi erişkin on sekiz yaşın üzeri tabii ki.
on sekiz yaş itibariyle.
Artık hani diyelim ki yetmiş diyelim. Yani on sekiz yetmiş yaş arası illa bir şey söyleyeceksek on sekiz yetmiş yaş arası için eğer şartları uygun ve idealse tabii ki yapılabilir.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Operatör Doktor Mehmet Deniz bizlerle birlikteydi. Biraz sonra sevgili seyircilerimiz estetik ve güzellik için özellikle sevgili hanımlar ekran başında kalırsanız size güzelleşebileceğiniz çok güzel bilgiler verecek. Kim gelecek? Saray Yaman gelecek.